Hemen yapış.
Abim. Yok iyi.
Silah buldun değil mi?
Yok abi.
Silah yok mu? Gel. Gel benimle.
Yok abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Gel. Çık oradan.
Bol şans abiler.
Eyvallah sana da.
Sen de kardeş.
Azıcık şuraları lootlanıp geleceğiz biz de yanınıza.
Kiliseye.
Hay ben bu dinozorun sesini.
Tamam abi, ölürsem geleceğim inşallah.
Bu sefer oraya atlamadınız, ölmeniz artık.
Niye ölelim baba? Ölmemek için atlamadım.
Gel benimle gel.
Dur abi şöyle en azından öldürmeyecek şekilde çıtır lootumu yapayım, anladın mı?
Kiliseye gireceğiz. Kiliseye.
Tamam abi gireceğiz hemen.
Ameno.
Ve ardından Nicame amen.
Amelos. Simelos.
Form up on me.
Format me dedi. O ne oluyor abi?
Etrafıma toplanın.
Kiliseye de gelecek ya. Millet çıkan. Çıkan da kiliseye gelecek.
Doktor dinozoru kaptı ondan.
Ya sen gel gel.
Doktor. Gel gel. Burada güzel lootlar var. Gel belki işine yarayan olur gel.
Doctor.
Gelsene doktor bak.
Doctor Türk müsün?
Güzel mermiler de var.
İlker gel, iki kişi var İlker.
Dolu mu Tuncay abi içeri? Geldim abi bekle.
İki kişi var.
Bekle.
Oğlum burada harbiden iyi lootlar var ha.
Helal. Girdim batla.
Bir kişi kaçtı, bir kişi daha var. Bulmamız lazım orada bu.
Dışarı bakayım bir. Burada. Gördü beni.
Geliyorum.
Burada. Çok yedi. Kafasına vurdum onu.
Nerede lan?
Hemen önümüzde taşta. Ay. Direkt geçti. O da yedi bayağı. Geliyorlar ha.
Abi yardıma gelelim mi?
Vallahi uzaksınız ama gelirseniz de oynarız bunlara.
Help!
Abiye açayım.
İlker arka taştan düşürdü.
Doktor sen kop. Sen git doktor. Ben de arabayla geleceğim hemen.
Yakın sesi geldi.
Dikkat et İlker.
Lan git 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 sen git.
Gel buraya gel bak. İlker buraya gel.
Git git oğlum git git. Ben araba bulurum hemen.
Git git.
Onlar bizi düşürmeye gelecek İlker, dikkat et.
Gelsinler abi. Azıcık safe oynar. Kitin var mı?
Thank you.
Yok. Tam hiç problem yok.
Kit atayım mı?
Yok yok, atma atma atma.
Al. Al attım attım. Al şunu.
Bastım.
Doktor dikkatli ol. Araba geldi doktor. Kalabalık orası, iki
Adam geldi
Watch out!
kişi.
sağımızda abi.
Gel arkaya çıkalım. Gel arkaya çıkalım.
Gel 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 şuradan arkaya dönelim de.
İki kişi.
Bak burada içeride.
Biri içeride.
Bir düştü.
Birisi burada.
Watch out!
7.62'leri almam lazım. Ben aldım.
Aldım, bende de var.
Lan Allah elini vermeydi doktor. Tırstım yemin ediyorum ha.
Bro boş.
Abi
Değil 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 İlker, İlker değil, değil.
çektim onu.
Süpersin. Süpersin. İki kişiler ama.
Gel. Yakın bir. Tamam, bir kişi daha var burada.
Bitir onu sen, ben yaklaşıyorum.
Abi pardon ya.
Bekle, düştüm. Düştüm ben.
Düştün mü sen?
Düştüm düştüm oğlum, bayılttı adam.
Aha atıyor. Neredesin sen?
Aa buradayım buradayım. Geliyorum sana doğru bak.
Siz hayırdır oğlum lan?
Abi adam var bekle. Yakından adam görüyor beni gel.
Çek beni arkadan.
Doktor bir kişi. Biri var.
Şu ağaç dibine gelsene.
Onu indirirsek temiz.
Gel abi. Tuncay abi dur orada. Bir kişi daha var abi bize yakın.
Helal be doktor.
Bana vurdu çünkü de. Sargı atayım mı?
Tamam.
M24 var doktor bunda.
Var var var. Kitim var.
Thank you.
Sargı da bıraktım.
Kitim var lan.
7.62 lazım abi bana ya.
Bende var, atayım. Dur geliyorum atmaya, bekle.
Dur şurayı alayım. Bu adamın lootunu alacağım hep.
Aa, aha şey geliyor.
Adam geldi.
İlker dikkat et. Evet evet.
Help!
Doktor bizimkilerin yanına acil gitmemiz lazım.
Ezdi beni ya.
Help!
Beni de baydı.
Namussuz ezdi beni ya.
Kaldır kaldır doktor, kaldıralım. Kaldır kaldır kaldır, öldü onlar.
Dayı çeksene de bizi size zahmet be.
Please recall me.
Koru beni.
I'm recalling a teammate.
Eyvallah sağ olasın. Biz de geliyoruz, beraber oynayalım oradan.
Thanks.
Tuncay abi atlayalım direkt onlarla beraber oynayalım.
Tamam. Atlama şeyi gelmedi.
Dur bekle, adamları bekle. Adamları bekle.
Hacı geliyor şimdi sizle beraber takılak oradan da.
Buralarda loot var mıdır? Bir şey alabilir miyiz?
Abi
Marked a
Bakalım
valla buradaki
vehicle.
abi.
lootlara bakın, içinizde vardır bunlarda bir şey. Pek fazla lootlayamadık zaten biz onları. Bekle doktor bekle, adamlar lootlansın bekle.
Awesome.
Vallahi bak şurada da
Bindim.
Bana şey lazım.
var abi.
7.62 çıkarsa
Bak şurada da var.
Marked an enemy's death crate.
Ben bindim abi.
Tamam bin doktor, arkanızdan geleceğim.
geleceğim şimdi ben de hemen. Devam et.
Lan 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 lan.
Adam var.
Dur dur doktor.
Adam var.
Helal. Loot'una baksak ne olur onların be?
Bir tane daha var. Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Çok iyi. 556 lazım bir tık.
Abi para var bende bak.
Evet.
İsteyeni verebilirim. Fazla var.
Tamamdır. Bir yer bulursak
İlker bak benim olduğum yere gel.
Ananın aşkı.
Loot var orada.
Ananın aşkı. Abi beyler benim önüm kalabalık ha.
geldik bir saniye.
Geliyorum abi ben. 5.
Şunun şeyine de bakalım da hiçbir şey yok biliyor musun?
Abi dinozor var burada ha. Lan burada dinozor var.
Watch out!
Biz onu öldük zaten. Biz o lavuk öldürdü. Devam edelim. Adam var. Evin içinde adam var. Bekle şunu da çekelim hemen bir.
Bu evde mi İlker?
Dinozor gidiyor. Beyler dinozor geliyor. Geliyor geliyor.
Çekti. Dur bekle.
Ananı.
Nerede lavuk?
İlker sağda, burada burada.
Adam geldi.
Abi 3 kişi hasar yedi benden.
Bir tane çektim aralarından.
Tamam çok güzel.
İlker aynı yerde bir tane daha var, bir tane daha var.
Bir kişi kaldı.
Thank you.
Onu da çektim.
Helal.
Bir kişi daha. Tamamdır. Çok iyi bitti bunlar.
Çok iyisiniz abiler.
Adamları kurtaralım.
Tamamdır. Burası okey bitti. Aga hemen geldim.
Biri düşen vardı, onu kaldırdım.
Çekiyor musunuz? Geleyim mi?
Binin abi.
Abi onu kullanma. Patlar. Patlar abi o. Kullanmayın abi onu. İş bitmiş onun.
Tamam çıktım, çıktım.
Bizim dur şurada canımı fullleyip çıkacağım.
Aynen bak. Tahmin ettiğim gibi bir şarjörle gidiyor.
Çok iyi güzel bitti burası biliyor musun?
Aa,
Kitleri basın abi.
Canları aynen canları fullleyip buradan nereye basacağız? 13-4 kaç kişi var? 9 mu? 8 kişi mi? 9 kişi mi ne kaldı?
Oğlum bu nasıl bir şey İlker?
canım bir fullesem ben.
Ne abim?
Bu nasıl bir şey lan? Oğlum uçuyorum ben lan.
Doktor sen tepeden git.
Şşş.
Allah Allah.
Abiler gelin gidelim. Alan vurur.
Bir saniye beklersen hemen geliyorum. Şu 7.62'lerimi alayım da buradan oynayacağım hemen.
Al al, sıkıntı yok abi.
Yardım şey yapacağım.
Sıkıntı yok.
Kaç tane 7.62 var? 10 tane 7.62 almış. Şundakini de aldım mı? Bir tamamım ben. 7.62 yok lan. Heh, aldı.
Doktorun olduğu yerdeyim şu an.
Geldim. Oynayabiliriz aga.
Ya bu oyunun hakkı win şu an. Ben onu hissediyorum.
Doktor. Arkandayım.
Bir dipçik lazım bana o kadar.
Kit verin ben sana abi.
Yok dipçik lazım. Kitim var da. Doktor gel sen de. Tuncay abi neredesin?
Drop'un etrafı boş ha.
Yakınız geliyoruz.
Drop'un oradayım ben.
Tamam tamam. Tamam bekle takıl geliyorum zaten.
Aynen devam öyle.
Aa bak drop'un hemen.
Yakın sana birileri var.
Beyler çok fazla girmeyeceğim. Çok fazla girmeyeceğim.
Buradan yayan devam edelim.
Drop.
Kim var kim yok bilmiyoruz.
Gelin gelin drop'un oraya gelin.
Bakalım şöyle bir.
Drop boş.
Drop boş değil abi. Tepe dolu.
Evet tepe dolu.
Hani ben drop'un oradayım.
Tepe dolu, ona göre oynayın. Tamam ben de drop'un yanındayım abi.
Abi drop'un oradasın da.
Bak bir ufak hemen drop'a bakacağım, çıkacağım. Drop da var oynayacaklarsa. Alana doğru girmemiz lazım.
Gel abi 4 numara.
Ne yapalım? Tuncay abi alana gir abi sen de. Biz de alana
Baba baba şuradan adam
Marked a
gidiyoruz.
geliyor arkadaşlar.
location.
İşaret attığım yerden adam geliyor.
Nerede?
Hemen bitirin onu. Bak işaret attım.
Göremiyorum.
Bak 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 bir daha atıyorum bak.
Marked a location.
Bak bana vuruyor aynen.
Gördüm gördüm tamam abi. Yedi bayağı o. O çok yedi. Çıkamaz oradan ya o.
Kafayı bir çıkarsa, kafayı bir çıkar.
Ya alan ölecek ya bize.
Adam var.
Aha. Karşıda adam var.
Abi sen bana tabanca.
Nerede o adam?
Gel doktor.
Çok yedi. Çok yedi o.
Help!
İki kişi.
Allah kahretsin lastik.
İki kişi orası.
Thank you.
Araba patlayacak.
Nereye gidiyorsun oğlum sen? Nereye gidiyorsun?
Uçak var burada.
Aga beni çekebileceğim mi?
Ben çekiyorum onu, siz bakın.
Abi.
Ben çekerim onu. Ben çekiyorum. Bakın.
Baydım. Birini baydım ben.
Abi.
Arabayı patlattı.
Bir kişi daha var orada.
Allah kahretsin.
Alın burada kuş var.
Namussuz ya.
Thank you.
Kullanmayı bilen varsa alsın kuşu.
Doktor biliyorsun sen iyi biliyorsun onu ya.
Orada bir kişi daha var, bilginiz olsun.
Evet abi iki kişi ya, ben de fark ettim. Bak kaldırdı.
Yedi bayağı.
İşaret atsana İlker.
Abi atamıyorum. İşaretim ayrı. Şeyim bozuk.
Watch out!
Klavye ayarlarım bozuk.
Tamam şurada gördüm.
Marked a location.
Doktor güzel parçaladı oradan. Abi şeyle oynayacağım ben. Resmen oynuyorum oraya.
Baydık baydık baydık. Basın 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 basın.
O baygını çekecek ya. Çok iyi be. Elinize kolunuza sağlık.
Elinize sağlık.
Elinize kolunuza sağlık.
Elinize sağlık abiler.
We are
Eyvallah
Bir daha
number one.
sizin de arkadaşlar.
oynayacağınız mı siz?
Victory belongs to us.
Bir tur daha atarız.
Ben çıkıyorum yemek yemeye.
We are number one.
Tamam. Tamam.
Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Elinize sağlık tekrardan. Tuncay abi görüşürüz abim.
Paşam görüşürüz. Ben de gideyim o zaman çalışayım.
Akşam abi işini bitirince oynayalım gene.
Hadi kolay gelsin.